Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden Müslümanlara Allah hitap ediyor. İman edenlere, yani iman eden kim varsa ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Allah'ın bir vaadi var. Salih amel ne demektir? Samimi olmak. Çok candan, samimi.
İnşallah.
Allah'ın vaadi. Şimdi Allah'ın vaadini öğreniyoruz. Hiç şüphesiz diyor Allah. Yani kesin diyor. Hiç şüphesiz. Onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, kim bizden öncekiler? Hazreti Zülkarneyn ve Süleyman değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Dünya hakim oldular.
Evet.
Kur'an'da da geçiyor.
Geçiyor, evet inşallah.
Bak, onlardan öncekileri nerede açıklıyor Cenab-ı Allah? Kur'an'da açıklıyor.
Evet.
Evet. Kim olduğunu görüyoruz? Zülkarneyn ve Süleyman Aleyhisselam olduğunu görüyoruz. Nasıl bak? Güç, güç ve iktidar sahibi. Ekonomik, sosyal, siyasi, politik, aklına ne gelirse, dini, her yönden iktidar sahibi kıldıysa, onları da bütün yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, dünya hakim edecek diyor Allah.
İnşallah.
Kendileri için seçip beğendiği dinlerini, yani İslam dinini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak. Din tamamen hakim olacak diyor inşallah.
İnşallah.
Ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Her yer korku dolu. Afganistan, İran, her yer, Türkiye'de de birçok yer korku dolu.
Evet.
Korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Her yer halim selim. Cezaevleri tamamen boşalıyor. Mahkemelerin aşağı yukarı görev yapacak hiç hali kalmıyor. Çünkü mahkemeye adam gelmeyecek.
Evet. İnşallah.
Hakimler sohbet edecekler kendi aralarında.
İnşallah.
<laughs> Ondan sonra.
İnşallah. İnşallah.
Belki spor yapacaklar.
İnşallah.
İnşallah. Bütün cezaevleri boşalacak.
İnşallah.
Hadis var. Mehdi zamanında. Tam bir sosyal adalet, vergi kalkacak. Hazreti İsa zamanında da, Hazreti Mehdi zamanında da bu böyledir. Ve müthiş bir güvenlik. Ne öyle kameralar, ne polis kordonları, ne polis çevirmeleri, efendim ne üst baş aramalar, ne gizli kameralarla kontroller.
İnşallah.
Hiçbir şey olmayacak. Bak diyor ki Cenab-ı Allah onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir.
İnşallah.
Şimdi Allah şartını söylüyor bakın. Onlar yalnızca bana ibadet ederler. Şirk koşmuyorlar. Yalnızca Allah'a, sadece Allah için. Yani ne gösteriş var, ne şu var, ne bu var. Kötü, olumsuz hiçbir şey yok. Ve diyor Cenab-ı Allah, bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Bir daha vurguluyor Cenab-ı Allah. Şirk koşmayacaksınız.
Maşallah.
Yani sadece Allah için yaşayacaksınız.
Bu müjdeyi verdikten sonra Allah diyor ki kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır diyor Allah. Yani günahkar, dine karşı samimi olmayan kişilerdir diyor.
İnşallah.
Sonra devam ediyor Cenab-ı Allah, dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve elçiye itaat edin. Bunu Mehdi'ye itaat olarak da yorumlayabiliriz.
Evet, elçi.
Aynı zamanda elçi tabii. Evet.
İnşallah.
Çünkü Mehdi de bir nevi elçidir. Bir nevi.
Evet.
Her Müslüman bir nevi elçidir. Mehdi de bir nevi elçidir. Elçiye itaat edin. Yani Mehdi'ye bakan yönüyle söylüyorum. Umulur ki Allah'ın rahmetine kavuşturulmuş olursunuz. Rahmete kavuşturulmuş olursunuz. Rahmete kavuşturma bitti zaten.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Bu tarzda böyle açık açık dünya hakimiyetini anlatan ayetler var Kur'an'da.